Be. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber araba yarışı oynuyoruz. Evet. Hadi Lamborghini geçtik geçtik geçtik. Hayır ya. Attılar beni. Hayır hayır. Geçmiştim hepsini. Geçmiştim geçmiştim. Bir daha yapacağım. Bir daha bir daha bir daha. 2 1 0. Başla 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 başla. Hepsini geçmem lazım. Aynen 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 hadi. Beni fırlatırsınız sizi döverim döverim döverim. Ha, hayır yapmayın be. İkide bir atıp duruyorlar. Heh, heh. Belki minik bir geçme şansım var. O da çok şey. Neyse belki şeylerde geçerim diyeceğim de. Evet evet evet. Hadi. Fış, hadi yapacağız be. Yapacağız bu sporu. Sana helal edeyim. Telefonu telefonu da benim dediğim.
Herkes geçti.
Evet arkadaşlar. Evet evet. Şu an herkesi geçtim. Çok iyi. Baba Piroluyuz. Evet. Birinci oldum. Evet arkadaşlar, birinci olduk. Baba Piro. İki kere düşsek de yani. Bye.